Bu çalışmamız Babil'den Hilton'a kadar sosyal mesafeyi korumak için.
MERSİN Büyükşehir Belediyesi ekipleri çimlere zarar vermeyen doğa dostu boyayla 3 metre çapında aralarında 2,5 metre olan sosyal mesafeli çemberler çizdi. Büyükşehir ilk olarak Kültür Park'ta başlayan çalışmayla yurttaşları Mersin'in gözdesi sahillerde gönül rahatlığıyla vakit geçirebilmeleri için sosyal mesafeli çemberlere davet ediyor. Ayrıca sahildeki yürüyüş yoluna çizilen sarı çizgilerle de 2 metrelik sosyal mesafe kuralına ve maske kullanımına dikkat çekildi. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmet veren boya ekibinin sorumlusu Abdülkadir Ucuz, çalışmanın insan sağlığına verilen önemle gerçekleştirildiğini belirterek, yasak kalktıktan sonra sahillere gelecek yurttaşların sağlığını düşündüğümüz için doğaya zarar vermeyen boyalarla boyuyoruz. Çemberlerimizin çapı 3 metrekare, aralarındaki mesafemiz ise 2,5 metrekare dedi.
Bu çalışmamız Babil'den Hilton'a kadar sosyal mesafeyi korumak için yasak kalktıktan sonra insan sağlığını düşündüğümüz için doğaya zarar vermeyen boyamızla boyuyoruz. Çemberlerimizin çapı 3 metrekare, aradaki mesafemiz de 2,5 metrekaredir.